Merhaba arkadaşlar. Çocukluk çağı meme kitlelerinden bahsetmek istedim. Çocukluk çağında meme kitleleri ailede veya çocukta anksiyete yaratan bir durumdur. Ancak bu anksiyete, yani tedirginlik durumu çoğunlukla gereksizdir. Çünkü çocukluk çağında malin kitle, yani kötü huylu kitle çıkma ihtimali oldukça düşüktür. Özellikle ergenlik çağındaki kızlarımızın meme kitlelerinin çoğunluğu fibroadenomlar tarafından oluşturulur ki bu fibroadenomlar benin karakterdedir. Bu nedenle çocuklarımızda gereksiz meme cerrahisinin uygulanması veya gereksiz biyopsi uygulamalarından kaçınmak gerekir. Çünkü çocukların meme bütünlüğünün korunması, süt kanallarının korunması oldukça önem arz etmektedir. Peki ne zaman cerrahi uyguluyoruz? Eğer kitlemiz 5 santimetreden daha büyükse, ailede meme kanseri hikayesi var ise, kitle çok hızlı bir şekilde büyümüş ise bu durumlarda cerrahi veya biyopsi endikasyonlarımız mevcuttur.